Ramazan ayında da diş fırçalamanın önemli olduğunu aktaran diş hekimi Ayşenur Çam, vatandaşların Ramazan'da da günde iki kez dişlerini fırçalamalarını tavsiye etti.
Diş hekimi Ayşenur Çam, Ramazan ayında diş sağlığı için nelere dikkat edilmesi gerektiği hakkında bilgi verdi.
Herhangi bir rahatsızlığınız var mı?
Hayır, bir rahatsızlığım yok.
Ramazan ayında dolgu, kanal tedavisi, diş çekimi ve çeşitli protezlerin uygulamasını yapabildiklerini belirten diş hekimi Ayşenur Çam, ağız kokusunu azaltmak için diş fırçalamayı önerdiklerini söyledi.
Dolgu dediğimiz tedavide derin dolgu ve yüzeyel dolgu olmak üzere iki farklı şekilde uygulama yapabiliyoruz. Yüzeyel dolgularda herhangi bir anestezi uygulamasına gerek bulunmazken derin dolgularda hasta ağrı hissetmemesi için anestezi uygulaması yapabiliyoruz. Yine kanal tedavisi gibi işlemlerde de dişin sinirinin alınması gibi bir durum söz konusu olacağı için hastaya anestezi uygulaması yapıyoruz. Diş çekiminde de aynı şekilde çekim sırasında hastanın ağrı hissetmemesi için anestezi uygulaması yapıyoruz ve işlem sonrasında hastanın kan yutma gibi bir durumu söz konusu olacağı için bu işlem sonrasında hastanın orucunun bozulduğunu ve bu işlemi Ramazan sonrasında veya akşam üzeri gibi, yani iftar sonrasında yaptırmasını tavsiye ediyoruz. Ramazan'da diğer bir dikkat edilecek husus da diş bakımıdır. Nasıl Ramazan haricinde günde iki kez fırçalama yapıyorsak Ramazan'da da aynı şekilde iki kez fırçalama yapmasını hastamıza tavsiye ediyoruz. İftar sonrasında yapılacak fırçalama sahura kadar olacak çürümeyi engellerken sahurda yapılacak en önemli olan diş fırçalama da gün içerisinde ağzımızda tükürük akışının azalması ile birlikte meydana gelecek çürük riskini minimuma indirmek için hastalarımıza mutlaka tavsiye ettiğimiz işlemlerden biridir.